Jennifer Aniston on bir Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Los Angeles'ın Kaliforniya eyaletinde doğdu. Los Angeles'ta doğmasına rağmen New York'ta büyüdü. Jennifer daha çok küçükken annesi ve babası boşandı ve onu annesi yetiştirmeye başladı. Jennifer'ın annesi güzelliğe çok önem veren ünlü bir modeldi. Jennifer'ın çirkin olduğunu, ona benzemediğini, ona layık bir evlat olmadığını söylerdi. Jennifer anne sevgisinden yoksun bir çocukluk geçirdi. Babası oyuncu olduğu için Jennifer onun izinden gitmek istedi. Lisede tiyatrolarda rol aldı. Kariyerinin başlarında sadece ufak tefek rollerde yer alıyordu. Ta ki Friends'e kadar. İlk başta Jennifer, Monica karakterini Courteney de Rachel'ı oynayacaktı. Ancak Courteney, Monica karakterini oynamak isteyince roller değiştirildi. Friends'ten önce Courteney popüler dizilerde oynayan başarılı bir oyuncuydu. Jennifer, Rachel karakteriyle büyük bir yükseliş yaptı. Courteney onun gölgesinde kalmıştı bile. Magazin onları birbirine düşürmek için elinden geleni yaptı. Ama onlar Friends'te olduğu gibi gerçekte de en yakın arkadaşlardı. Jennifer, Brad Pitt'i terk ettikten sonra yalnız kalmamak için Courteney'de kaldı. Dizide olduğu gibi gerçekte de ev arkadaşı olmuşlardı. Birbirlerine her zaman çok destek verdiler. Tabii Lisa Kudrow, Matthew Perry, Matt LeBlanc, David Schwimmer da onun en yakın arkadaşıydı. Jennifer'ın ailesi artık arkadaşlarıydı. Friends'ten sonra da başarılı filmlerde yer aldı ve şu an Hollywood'un en çok kazanan kadın oyuncularından birisi oldu.
So before you go.